Ne çektin be Servet?
Ne çekti efendim, ne çekti?
Senin adın Servet mi?
Hayır, mevzu dönüp dolaşıp hep bana batıyor. Deminden beri bitmiyor servete çektirdiklerim nedense.
Daha da bitmez. Allah uzun ömür versin. İnşallah bu Servet senden daha çok çekecek be Şehmuz Bey.
Allah Allah.
Servet bana bak. Özendiydim bir gün. Gülistan boyadıydı seni pembe pembe. Süslendin ettin, yemekleri hazırladın bahçeye.
Ya hatırladım. Bir yaz günüydü.
Şehmuz Bey geldi. He? Ne dedi orada Servet?
Dolma kıymalı mı zeytinyağı dedi.
Çalışıp gelmişim acım. Sofraya baktım ne var?
İlk masaya bakardı sağ olsun.
E masaya bakacak, sana mı bakacak? O da haklı.
Hayda.
Dolmadan sonra Şehmuz Bey sana bir baktı. Sonra döndü bir daha baktı. He? Ne dedi orada Servet?
Niye kendini elma şekeri gibi yaptın dedi.
Ay koskoca kadının sümükleri aktı ağlamaktan be. Eteğine sile sile yazık.
Yahu elma şekeri güzel bir şey. Şeker gibi olmuşsun demişim. Ne var bunda?
Ay zaten bu da boyaları sürünce şaptı şeker oldu be.
Servetin makyaja ihtiyacı yok efendim.
Aa yok haşa. Elma gibi suratı var maşallah. Boyayı da sürünce oldu elma şekeri.
Ne oluyor yahu? Servet elma, Gülistan armut.
Elma, armut, kel mahmut.
Nerem kel benim?
Ay latife etti Şehmuz, uzatma.
Of!
Of deme, oh de.
Ne?
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Ne demek bunlar yahu?
Sen bilirsin hepsini. İyi bilirsin.
Nereden bileceğim canım, Allah Allah?
Şş, bana bak. Müjde Ar'ın kolonya reklamı vardı bir tane koştuğu böyle hani löngüdü löngüdü abo. Kız o reklam çıkar bu yapışır televizyona sanırsın gözleri yuvalarından fırtlayacak.
Nereden çıktı canım şimdi bunlar?
Milyon kere seyretti reklamı bir gün artık sorduk. Şehmuz Bey bu ne reklamı? He? Ne dedi Servet orada?
Hatırlamıyor efendim, hatırlamıyor.
Soruyu tekrar ediyorum Servet ne dedi orada Şehmuz Bey?
Unutmuş yahu, bitti gitti işte.
Vallahi unutmuşum.
Ha?
Ne dedi orada Vasfiye?
Süt reklamı dedi be.
Ay.
Ne çektin Şehmuz Bey sen bu bilinçaltında?
Müjde Ar'ın memişleri görünce hemen patlattı süt reklamı diye. Bin kere seyretmiş. Kadına bakmaktan kolonyayı görmemiş. Ay nasıl unutuyorum ben ya?
Ay kız yapma be. Tam beyin kocadı bir rahata ereceksin, kafan gitmeye başladı be Servet.
Ay unutkanlık mı var bende acaba?
Zaten yüksek kapasite yoktu. Artık azala azala kalanı da seni idare etmez be kızım. Bundan sonra çorabını eline, donunu ayağına giye giye vadeni dolduracaksın. Ne yapacaksın?
Saat gecenin ikisi Vasfiye teyze.
Kız Mevlüt vardı yakında. Eve giderken ışığı gördüm. Dedim kesin yine bir aile faciası var bunlarda. Bari gideyim de bir dayanak olayım.
Yahu kaç defa dedim size, yakmayın şu evin bütün lambalarını fener alayı gibi.
Ya sivrisinekler uykuya dalma anını hissedip böyle vın diye saldırıya geçerler ya. Sen de bir evde böyle gerilim varsa hissedip damlıyorsun Vasfiye teyze.
Hep iyi niyetimden. Kalbim çok temiz. Kız ne yapacak bu deli oğlan orada? Denize atlayıp kendini boğmaya kalkmasın Gülistan. Ne çektiniz be?
Allah korusun ya.
İnsan bir kere bilimsel olarak kendi kendini boğamazmış.
Boynuna taş bağlarsa,
Onu dibe çekecek ağırlıktaki taşı taşıyamaz Orçun.
ay ayağına beton döküp atlarsa,
Ya betonu nereden bulacak?
İnşaatçı babasının adını verip alırsa,
Ya burada intiharlık denizin alası var, yakıncacık fıstık gibi te niye oraya gitsin?
burada karpuz kabuğu suya düşmedi be oğlum. Ilık ılık öleyim dediyse o da haklı be.
Öğlen doğalgazcılar gelecek. Rıza da şantiyede. E kim açacak kapıyı ayol?
Reis dükkanı bırakamaz. Anahtarı yan komşulara bıraksak mı?
Aa, ya, ya dolabı açarlarsa?
Ne dolabı?
Hiç.
Ne var kız dolapta Gülistan? Ay senin deli oğlan birini kesip kuşbaşı kuşbaşı buzdolabına mı kaldırdı? Ay demek ondan gitti çocuk uzaklara be yazık.
Ya ne diyorsun Vasfiye teyze ya? Aa!
Bana bak, o kara kuru kızı mı kesti acaba Gülistan? Ama kızın da bir kesilesi vardı be, oğlan da haklı.
Hayır Vasfiye teyze, tabii ki öyle bir şey yok. Nereden çıktı ya hey Allah'ım?
Ama birini kesmek şu an gerçekten çok iyi fikir. Ya aa! Niye intihar etsin çocuk ya? Ne biçim lakırdılar bunlar? Bunalmış işte çocuk bize karakter atıyor. Baba, yarın en erken uçak değil mi?
Vasfiye teyze haklı. Orçun'a her an her şey olabilir. Acele etmemiz lazım. Siz bu geceden mi gitseniz acaba?
Selahattin, biz yokken sana Rıza bakacak. Olur mu canım?
Ne?
Ya ne bakacağım? Sabah dokuz, akşam dokuz şantiyedeyim zaten. Pisliği ayrı, gürültüsü ayrı, amelesi ayrı.
Yapma ya. Nasıl bir his?
İğrenç.
İşte benim hayat hikayem. Fakat doğru söylüyor. Bu bütün gün evde yok. Sersefil olurum vallahi. Ben Ahmet'e gideyim. Kardeşim bakar bana.
Doğru ya tabii Ahmet var.
Ha, çok özledim zaten babacığım. Burnumda tutuyor. Hasretinden yandım bittim vallahi. Birkaç gün onda kalırım.
Bakmayın bu saatte. E, yarın öğlen bir iki gibi gelecekler. E, kaçak var mı diye bakacaklar.
Tamam tamam açarız biz kapıyı canım.
Tamam. Da sadece. Şimdi anahtar sizde ya. Hani biz size sonsuz itimat ediyoruz da... E, koridordaki kilitli dolabı açmazsanız.
Niye açalım ya?
Onu diyorum işte açmayın.
Ne, ne var ki dolapta?
Ya açmayın siz. Özel şeyler var. Önemli bir şey yok.
Mesela?
Tam neresinde koridorun dolabı?
Ya neresindeyse neresinde siz açmayacaksınız ki zaten. Doğalgazcıları halledin yeter. Oldu. Teşekkür ettim. İyi günler.
Oğlum bırakaydık seni Ahmet'e.
Yok yok, beni emir falan götürür. Siz gidin bana tosunumu getirin. Hadi, hadi. Hadi, hadi. Güle güle. Alo, yarım saate gel beni al. Balayımız şimdi başlıyor. <laughs> Canımsın.
Belki çok acayip bir özel hayatları var böyle kırbaç falan çıkacak.
Bence ihalelerde rüşvet verdiklerinin listesi. Öyle belgeler saklı.
Ya rüşvetin belgesi olmaz ki.
Çıkar mısınız?
Abla <laughs> iki dakika ya.
Çıkar mısınız? Ya sen merak etmiyor musun? Niye açmayın bu dolabı dediler. Çıkar mısınız?
Senin teorin yok mu?
Bence bütün apartmanı daire işleri de dahil gözetleyen bir kamera sistemi olabilir. Böylece apartmanı istedikleri gibi yönetebiliyorlar.
Yönetebiliyorlar mı? Ya daha aidatları bile doğru düzgün toplayamıyorlar ki. <laughs> Teoriye bak.
Çıkar mısınız?
İşte anahtarlar bitti zaten. Çilingir'den anahtar alacağım.
Ha, doğalgaz.
Ay ne oldu, bulundu mu deli oğlan?
Ee, onu bilmiyorum. Ben doğalgazcılar diye açtım kapıyı. Zaten ben de şimdi evime gideceğim. Ee, oldu. Siz ben kapı...
Sana anahtar bırakmışlar hayret.
Hmm.
Bana bak, dolaptan insan eti mi çıktı?
Ne? Hangi dolaptan?
Kız bunlar seni de kesip yemesinler be.
Ne demek o Allah aşkına ya?
Hiç sevmiyorlar seni be kızım, yazık. Seni anlatırken adını bile söylemiyorlar be kızım.
Ne diyorlar ki?
Oğlanın kapatması, Rıza'nın madigudesi, bunun gezdiği kokot, Rıza'nın saçaklısı, bizimkinin fanfinisi, komşugilin tantunisi.
Kapatma mı? Gerçekten mi? Anladım. Tamam anladım. Bence yeter. Nesi?
Ay bunu ben uydurdum be kızım. Acık gül de için açılsın diye be yavrum.
İçim güneşle doldu şu an. Yani Rıza da duyuyor bunları ve susuyor, öyle mi?
Ya Rıza iyi çocuktur.
Yo, iyidir tabii ki.
Ama işte armut dibine düşecek, ne yapacak, o da haklı. Bunlar artizden martizden bir şeycik anlamaz be yavrum. Bulamadın kendi muhitinden asri kişiler, ay ne çektin be Deniz?
Ne çektim ben canım? <laughs> Allah Allah.
Geldin İzmirlerden şanlı şöhretli halinle bu aileye yaranacağım diye ne paraladın kendini be Deniz?
Aa yo, ben hiç kimseye öyle kendimi zorla sevdirmek için hiçbir özel çaba göstermem, göstermedim.
Aferin, gösterme.
Yo.
E beyhude be kızım. Rıza zaten gidecek, daha gencini alacak. Seni mi alacak, o da haklı.
Daha gencini mi?
Hazır nişanlanmışı var stokta. E sen de son demlerini iyi kötü yaşayıp vadeni dolduracaksın mecbur.
Vademi derken?
Eline yüzüne bakılırken gez, toz, eğlen, seneye meneye suratının pelte olmayacağı ne belli be yavrum.
Ben niye şimdi durup dururken pelte oldum ya? <laughs>
Yo, oldun demiyorum. Olmayan bir kişi söyle bakayım diyorum maşallah. Sarışınsın. Şöyle bir bakınca o çıtır çerezsin Deniz.
Teşekkür ederim ben sağ ol.
Sarışınlar böyledir. Çıtır çerezdir. otuz beşe kadar fıstık. otuz altıda birden kuru üzüm.
Bu civarda su içecek başka bir yer bulamadın yani ha? Vallahi sanırsın Taksim değil, Kerbela yani, enteresan.
Gözlerinin altı alkolden meme yapmış sarkıyor be oğlu.
Ya sabır ya.
Ee, kolay mı bu hayat? Bu kokotun peşinde sanatkarlar gibi gezeceğim. Bohem yaşayacağım. Kendimi onlara uyduracağım diye ne didindin be Rıza?
Ne münasebet ya?
E oturtamazsın bunu köşe kırlenti gibi, o da haklı. Ah, üstü başı desen zaten hep halka arz.
Sana ne acaba Vasfiye teyze?
Hiç. Gözün gönlün açılsın oğlum, aferin. Gittiği yere kadar gidecek, ne yapacak? Ama sonunda davul bile dengi dengine çalacak mecbur. Rıza, açıklığa kavuşturdum.
Merhaba Mehmet.
Ha, merhaba. Ya ben Orçun'u merak ettim de ne var ne yok.
İyiymiş ama nerede olduğu meçhul. Ablamlar Eylem bulmaya gitti.
Hmm, senin miden mi bozuk?
Nereden bildin?
E, yüzün yeşil, göz altlarında puf böreği gibi şişmiş.
Ha.
E, nane limon içtin mi?
Yapacak kimse yok ki.
O kız gelsin yapsın be çocuğum. Ağzın Şam'a yüzün Bağdat'a bakıyor, yazık. Ah, ben de içerim.
Hadi gelin bakalım ya. Vallahi ayaklarım şişti yani. He, aman be kardeşim.
Ben şurayı hiç hatırlamıyorum ya.
Aa şey bu, hani Maltepe'deki balıkçıya gittiydik ya, dönmesi üç saat sürmüştü köprüde.
Ha ay evet orası ya.
Ben gene damladım Gülistan. Nur Hayat'ı da içeri buyur ettim. Bize nane limon kaynattı, yazık. Pek de güzel yapıyor be.
Her zaman bekleriz Vasfiye teyze.
Ben her sabah kalktığımda düşüyorum bir boşluğa. Ne
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var.